Merhabalar dostlar. 15 Kasım 2024 seans bittiğinde 19.10'da yani 7'yi 10 geçe kamu aydınlatma platformuna Altın Kılıç Gıda ve Süt Sanayi Ticaret AŞ'den payların geri alınmasına ilişkin bildirim geldi arkadaşlar. Habere şimdi hemen öyle güzelce bakalım. Aslında geri alım programları genelde iyi oluyor ve genelde hissenin arkadaşlar dip fiyattan aşağı inmesini daha da engelleme yönelik oluyor ama tabi bazen başarısız da olabiliyor. Onu özellikle söylemekte fayda var. Şimdi Alkılıç'a baktığımız zaman fiyatı 26 lira 84 kuruş. Burayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ne diyor? Geri alınma konu azami paylarının miktarı arkadaşlar 11 milyon 200 bin adet hisse alacağım diyor. Toplam 336 milyonluk hisse diye karşımıza çıktı arkadaşlar. Peki 336 milyonu 11.2'ye böldüğümüz zaman fiyat kaç lira ortalama fiyat? 30 TL arkadaşlar ortalama fiyat. Bakın bunun üstünde de alabilir. 35'ten 40'tan 50'den de alabilir. İsterse aşağıdan da 10'a kadar düşmesini beklenir. Tamamen şirketin tasarrufu. Buna bir şey diyemeyiz ama bizim için en azından ufak da bir fikir olması açısından arkadaşlar 30 lira olması, şirketin fiyatını şu anda 26 lira 84 kuruşla kapatması Cuma günü ve yaklaşık %20'ye yakın %15'in üzerinde bir potansiyeli var gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani şirket, tabi bu bizim düşüncemiz arkadaşlar, %100 olacak diye bir durum söz konusu değil. Toplam 336 milyonun Türk lirası tutarında arkadaşlar hisse alacak gözüküyor. Hayırlısı olsun inşallah, şirkete pozitif bir hareket getirir inşallah. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum, sağ olasınız.